Sıvı basınç kuvveti ile ilgili bilinmesi gereken önemli özelliklerden bir tanesi de şekildeki gibi düzgün kap, genişleyen kap ve daralan kaptaki e, sıvıların ağırlığı ve bunların kap tabanında oluşturduğu sıvı basınç kuvvetidir. Öncelikle şekildeki düzgün kabımızı inceleyelim. Düzgün kabın tabanındaki sıvı basınç kuvvetinin H D G S formülüyle hesaplandığını öğrenmiştik. Buradaki H sıvının yüksekliği, S kabın şekildeki gibi taban alanı ve D de öz kütleydi. Buna göre H ile S'nin çarpımının, şekildeki H ile S'nin çarpımının, yani taban alanı çarpı yükseklik bize hacmi vereceğini biliyoruz. Bu durumda sıvı basınç kuvvetini V çarpı D çarpı G şeklinde yazabiliriz. Aynı şekilde daha önceki bilgilerimizden D ile V'nin çarpımının kütleye eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla F eşittir M çarpı G yazabiliriz. M G çarpımı da buradaki sıvının ağırlığı olacaktır. Yani F eşittir G şeklinde yazılabilir. Buradan demek ki şöyle bir sonuca ulaşabiliriz. Düzgün kaplarda kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti tam içindeki sıvının ağırlığı kadardır. Yani düzgün kaplarda kap tabanındaki sıvı basınç kuvvetine F eşittir G şeklinde yazabiliriz. Burada şekil ikiyi incelediğimizde kap tabanına e, düşen yükün eğer sınırlarını şekildeki gibi belirlersek, Ee, içer, buradaki kap içerisindeki sıvının sadece şekildeki kadarı olduğu söylenebilir. Yani kaptaki toplam sıvı ağırlığına G denilirse eğer, bu G ağırlığının sadece şekildeki bölümü, buradaki sütunu kap tabanına etki etmekte. Şekilde görülen bölümler ise yan yüzey tepkileriyle dengelenmekte. Buna göre genişleyen bir kapta kap tabanındaki sıvı basınç kuvvetinin içindeki sıvının ağırlığından küçük olacağı rahatlıkla söylenebilir. Şekil üçü incelediğimizde de sıvının ağırlığına G dersek eğer, yan yüzey tepkileriyle beraber sıvı ağırlığı G'nin de e, beraberce kap tabanına doğru etkide bulunduğunu görüyoruz. Buna göre kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığından e, büyük olmalıdır. Bununla ilgili şekildeki sorumuzu incelersek eğer, içinde yarı yüksekliğine kadar su bulunan ve düşey kesiti şekil birdeki gibi olan eşit hacim bölmeli kabın tabanındaki sıvı basınç P, sıvı basıncı P, sıvı basınç kuvveti de F olarak veriliyor. Eğer kap şekil ikideki duruma getirilirse P ve F için ne söylenebilir denilmiş. Burada şekildeki sıvı yine kabın yarısını doldurması gerektiğinden dolayı son sıvı yüksekliğinin şekildeki gibi olacağı söylenebilir. Kap tabanından itibaren başlangıçta sıvı yüksekliği şekildeki gibi H iken şimdi bir buçuk H olduğuna göre kap tabanındaki sıvı basıncının artacağını söyleyebiliriz.
Kap tabanındaki sıvı basınç kuvvetini bulurken e, işlem yapabileceğimiz gibi bir önceki e, özellikte öğrendiğimiz e, durumu da kullanabiliriz. Burada şekildeki kap düzgün bir kap. Düzgün kaptaki e, sıvı ağırlığı kadar basınç kuvveti oluşturuyordu. Yani sıvının ağırlığına G dersek eğer, burada kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti şekil birde G'dir. Kap şekil ikideki konuma getirildiğinde de yine düzgün bir kap olduğundan dolayı içindeki sıvının ağırlığı değişmediğinden kap tabanına etki eden e, sıvı basınç kuvveti de değişmeyecektir. Buna göre F değişmez. Bir diğer sorumuzda da içlerinde aynı yükseklikte sıvı bulunan kapların düşey kesitleri bir, iki ve üçte gösterilen şekillerdeki gibidir. Buna göre hangi kapların tabanlarındaki sıvı basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığından küçüktür denilmiş. Biraz önce öğrendiğimiz özelliğe göre eğer burada kaptaki sıvının ağırlığına G denilirse düzgün kaplarda kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığı kadardı. Burada sıvının ağırlığına G denilirse eğer kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti yan yüzey tepkileri de ağırlıkla beraber zemine etki edeceğinden dolayı e, F büyüktür G olacaktır. Genişleyen kaplarda ise sıvının ağırlığının birazını yan yüzeyler dengeleyeceğinden dolayı burada kap tabanına düşen yük biraz daha az olacak. Dolayısıyla e, sıvı basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığından küçük olacaktır. Soruda bunu sorduğundan dolayı cevabımız A seçeneğidir. Konumuzla ilgili önemli özelliklerden birisi de bileşik kaplar. Ee, bileşik kapların kollarının kesit ve hacimleri ne olursa olsun aynı cins sıvı konulduğunda kollardaki sıvı seviyeleri şekildeki gibi eşit olur. Burada e, kollardaki sıvı seviyelerinin eşit olmasının sebebi şekildeki gibi kollara dışarıdan hep aynı atmosfer basıncının etki etmesidir. Aynı atmosfer basıncı etki ettiğinde eğer sıvı sütunları herhangi bir muslukla, yani mesela şekildeki gibi bunlar bir muslukla sorularda ayrılmış olabilir. Fakat böyle ayrılmadığı durumlarda bileşik kaplardaki e, sıvıların üzerlerinde de aynı basınç etki ettiği müddetçe e, şekildeki gibi seviyelerin aynı olacağını söyleyebiliriz. Bileşik kaplarla ilgili bin dokuz yüz doksan yılında çıkmış şekildeki soruyu inceleyelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kap K düzeyine kadar sıvı ile doludur. Kabın bir iki üç kollarının kesit alanları da sırasıyla S, S ve iki S olarak veriliyor. Bir kolundaki sıvı üzerine basınç uygulanarak L düzeyine kadar ittirilirse, şekildeki gibi, iki üç kolundaki sıvı düzeyi kaç santimetre yükselir? Burada sıvıyı K düzeyinden L düzeyine kadar ittirdiğimizde şekildeki sıvı diğer kollara doğru hareket edecek. Burada iki ve üç kolu e, bileşik kap olduğundan dolayı ve üzerlerinde hep aynı atmosfer basıncı olduğundan dolayı e, iki ve üç kolundaki sıvı seviyesinin aynı olması gerekecektir. Buna göre ittirdiğimiz sıvı şekildeki gibi iki ve üç kabında aynı hizaya kadar yükselir.
Buradaki yüksekliğe x diyelim. Bu durumda şekildeki ittirdiğimiz sıvı hacmi ile bu kollara dolan sıvı hacimlerinin toplamlarının birbirine eşit olması gerekir. İttirdiğimiz sıvı hacmi taban alanı çarpı yükseklik formülünden otuz çarpı S eşit olmalı iki kabı ve üç kabına dolan sıvı miktarlarının toplamına. Buna göre iki kabında sıvı x kadar yükseldiğinden dolayı taban alanı çarpı yükseklik, e, S çarpı x artı aynı şekilde burada da iki S çarpı x şeklinde yazılırsa buradan otuz çarpı S eşittir üç S x. Buradan S'ler sadeleşirse x eşittir on santimetre olarak bulabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer özellik de şekildeki gibi düz yükselen bir silindirle, e, kesiti aynı ve dik yüksekliği aynı olan şekildeki gibi çapraz yükselen silindirin, e, hacimlerinin aynı olmasıdır. Buna da dikkat edelim. Sıvı basıncı ile ilgili bir diğer önemli özelliğimiz de Pascal ilkesi. Sıvılar sıkıştırılamadıklarından dolayı üzerlerine uygulanan basıncı her noktaya aynen iletirler. Biz bu ilkeye Pascal ilkesi diyoruz. Yani şekildeki gibi bir piston yardımıyla burada bulunan sıvı ittirildiğinde eğer diğer taraftan da aynı basınç uygulanmazsa bu sıvı dengede kalmayacaktır. Sıvının dengede kalması için basınç dengesinin sağlanması lazım. Yani buradan uygulanan kuvvet F bir. Şuradaki yüzey alanına da S bir dersek, hareketin olmaması için buradan uygulanan kuvvet F iki ve yüzey alanını da S iki olarak alırsak F bir bölü S bir oranı eşit olmalıdır F iki bölü S iki. Bu durumda sıvı hareket etmeyecek ve dengede kalacaktır. Sıvıların basıncı aynen ilettiğini içi su dolu e, balonu elimize aldığımızda herhangi bir noktasından dokunduğumuzda e, nereye dokunursak dokunalım biraz ittirdiğimizde diğer beş parmağımızda da e, hemen üst taraftan bir kuvvet uygulandığını anlayabiliriz. Çünkü sıvılar basıncı her doğrultuda aynen iletirler. Eğer diş macununu bir miktar alt taraftan sıkarsak sıvılar sıkıştırılamadıklarından dolayı hemen tüpün diğer ucundan çıkacaktır. Günlük hayatımızda da sıklıkla karşılaştığımız bir durum. Bununla ilgili şekildeki sorumuzda pistonla kapatılmış şekildeki düzgün silindirik kapta sıvı bulunmaktadır. Pistona etkiyen F kuvveti arttırıldığında kap içerisindeki K L M noktalarındaki basınç artışı P K P L ve P M arasındaki ilişki nedir deniliyor. Burada F kuvvetiyle biz ittirdiğimizde sıvılar sıkıştırılamadıklarından dolayı, e, F'nin, e, F ile beraber artan basınç her tarafa aynen iletilecektir. Buna göre şekildeki gibi kabın herhangi bir noktasında K'da, L'de, M'de ya da şekilde gördüğümüz gibi hatta pistonun iç yüzeyinde ve kap tabanında da, e, tüm basınç değerleri aynı şekilde artar. Buna göre sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Sıvıların basıncı aynen iletmesinden faydalanarak karışmayan sıvılarda basıncı da bulabiliriz. Şekildeki gibi bir kap düşünelim. Bu kabın içerisinde K ve L noktaları alınmış. Kabın yarısı D öz kütleli sıvıyla, geri kalan yarısı da iki D öz kütleli sıvıyla doldurulmuş. Bu durumda K noktasındaki sıvı basıncını daha önceki bilgilerimizden rahatlıkla bulabiliriz. K noktasının açık havaya olan uzaklığı H kadar olduğundan dolayı içinde bulunduğu sıvının öz kütlesi de D olduğundan H çarpı D çarpı G şeklinde K noktasındaki sıvı basıncının değeri yazılabilir. L noktasındaki sıvı basıncının değeri yazılırken ise üstteki sıvının yaptığı basınç alttaki sıvı tarafından aynen iletileceğinden dolayı, e, burada L'nin üzerinde zaten iki D öz kütleli bir sıvının yaptığı basınç vardı. O sıvının yüksekliği H olduğu için H çarpı iki D çarpı G. Bununla beraber L noktasına bir de üstteki sıvının yaptığı basınç da iletilirse, iletildiğini düşünürsek o da H D G kadardı. Bu durumda L'deki basıncın üç H D G olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkmış şekildeki örneğimizi inceleyelim. Birbirine karışmayan eşit kütleli X Y sıvılarının silindirik bir kaptaki konumu şekildeki gibidir. Kabın K noktasındaki sıvı basıncı P K, L noktasındaki de P L olduğuna göre bu oranın kaç olduğu bize soruluyor. Burada, e, dikkat edilirse H, e, yükseklikli olan Y sıvısının hacmine V dersek iki H yükseklikli olan X sıvısının hacmi iki V olacaktır. Bunların kütlelerinin birbirlerine eşit olduğunu soru bize söylüyor. Kütleleri birbirine eşitse o zaman D V çarpımlarının eşit olması lazım. Yani X'in öz kütlesine D denilirse Y'nin öz kütlesi de iki D olur. Bu durumda kütlesi D çarpı iki V, iki D çarpı V görüldüğü gibi birbirine eşit oldu. Şimdi K noktasındaki sıvı basıncını bulursak eğer K noktasının, e, üzerinde iki H yükseklikte D öz kütleli sıvı olduğundan dolayı P K değeri, e, yükseklik iki H çarpı, e, sıvının öz kütlesi D çarpı yerçekimi ivmesi G. L noktasındaki sıvı basıncı bulunurken ise şunu yapıyoruz. Y sıvısının L noktasında oluşturduğu sıvı basıncı yükseklik H, öz kütlede iki D olduğundan dolayı H çarpı iki D çarpı G artı bir de üstteki sıvının yaptığı basınç oraya aynen iletildiğinden dolayı o basıncı iki H D G olarak bulmuştuk. Buna göre L noktasındaki toplam basınç değerini dört H D G olarak bulabiliriz. Soru bize bunun ikisinin oranını sorduğuna göre iki H D G'nin dört H D G'ye oranını bir bölü iki olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Şekildeki sorumuzda da birbirine karışmayan D ve iki D öz kütleli sıvıların yan yüzeylerde oluşturduğu sıvı basınç kuvvetlerinin oranı soruluyor. Biraz önce hatırlayacağımız gibi herhangi bir yan yüzeydeki e, sıvı basınç kuvvetinin bulunması isteniliyorsa o yüzeydeki ortalama basıncı hesaplamamız gerekiyordu. Burada şekildeki yan yüzeydeki ortalama basıncı bulalım. Şu noktadaki basınç sıfır. Bu noktadaki basınç ise H yükseklikli D öz kütleli sıvı içinde olduğu için H D G'dir. Buna göre şekildeki S yüzeyindeki ortalama basınç maksimum artı minimum bölü ikiden H D G bölü iki ortalama basınç değeri çarpı yüzey alanı S şeklinde F bir basınç kuvvetini bulabiliriz. Aynı mantıkla şimdi de F ikiyi hesaplayalım. Burada şekildeki yüzeydeki minimum basınç şu noktada, yani orayı H D G olarak bulmuştuk. Maksimum basınç da şekildeki noktada. Bu nokta kap tabanında bir nokta. Kap tabanındaki bir noktadaki sıvı basıncı, üstteki sıvının basıncı H D G artı alttaki sıvının basıncı iki H D G, toplamda üç H D G yapar. Buna göre şekildeki S yüzeyindeki ortalama basınç minimum artı maksimum bölü ikiden üç H D G, H D G daha dört yaptı. ikiye böldüğümüzde iki H D G yapar. Buna göre F iki eşittir iki H D G, bu ortalama basınç değeri çarpı yüzey alanı S. İkisini birbirlerine oranladığımızda şekildeki gibi F bir bölü F iki oranını bir bölü ikinin iki oranı bir bölü dört olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Pascal prensibi ile ilgili su cendereleri de oldukça önemli. Günlük yaşamda da kullanılabilen e, küçük kuvvetlerle ağır cisimleri dengeleyen basit makinelerden biridir e, ve Pascal ilkesine göre çalışmaktadır. Burada şekilde görüldüğü gibi eğer sistemin dengede olduğu söyleniyorsa bizim şu kurala uymamız lazım. Eğer bir sıvı dengede ise aynı sıvı içerisinde aynı hizadaki tüm noktalardaki toplam basınçlar da birbirlerine eşit olmalıdır. Yani şekildeki gibi böyle dengede olan bir sıvı gördüğümüzde biz şöyle yatay bir denge çizgisi çizip daha sonra bu çizgi üzerinde örneğin bu noktadaki toplam basınç bu noktadaki toplam basınca eşittir diyebiliriz. Ve bunu biraz daha yukarıya çıkıp mesela buradaki toplam basınç buradaki toplam basınca eşittir diyebiliriz. Özelliğimizi bir daha söyleyelim. Aynı sıvı içerisinde aynı yatay hizadaki herhangi iki noktadaki toplam basınç birbirine eşittir. Şimdi biz bu çizgiyi böyle yukarıya doğru çekebiliriz ve bu şekilde en yukarı ancak şekildeki gibi çıktığımızda buradaki toplam basınç buradaki toplam basınca eşit olmalıdır. Buradaki toplam basınç dışarıdaki açık hava basıncı yani P sıfır.
Artı bir de F kuvvetinin piston üzeyin, üzerinde yaptığı basınç, yani F bölü S bir'dir. Eğer pistonun ağırlığı varsa onu da ekleyebiliriz. Fakat şu anda biz ağırlıksız olduğunu düşünelim. Eşittir. Aynı şekilde buradaki toplam basınç yine dışarıdaki P sıfır açık hava basıncı artı G ağırlığının yüzeyde oluşturduğu basınç, yani G bölü S iki'dir. Burada P sıfırlar, e, her iki tarafta da olduğu için birbirini götürürse F bölü S bir oranı G bölü S iki oranına eşittir. Bununla ilgili çeşitli farklı durumlar görebiliriz. Örneğin şekildeki gibi bir denge durumunda yazacağımız denklem şu olacaktır. Hemen bir denge çizgisi çiziyoruz. Ve şekildeki gibi bu denge çizgimizi, e, olabilecek en yukarıya doğru çıkarıyoruz. Burada genellikle, e, denge çizgisini getirmemiz gereken yer her iki kolu incelediğimizde aynı sıvı içerisinde olacak. E, aynı sıvı nerede daha aşağı kolda duruyorsa o kola kadar çekmek yeterli olacaktır. Buna göre denge çizgimizi buraya çektiğimizde buradaki toplam basınç buradaki toplam basınca eşit olmalıdır. Buradaki toplam basınç değeri dışarıda yine P sıfır olduğunu düşünürsek P sıfır artı F bölü S bir'dir. Bu eşittir buradaki toplam basınca. Buradaki toplam basınç yine P sıfır artı G ağırlığının piston yüzeyinde oluşturduğu basınç, yani G bölü S iki artı bir de buradaki H yükseklikli sıvının yaptığı basınç, yani H D G'dir. Bu durumda P sıfırlar birbirlerini götürdüğünde F bölü S bir eşittir G bölü S iki artı H D G şeklinde üstteki için bir denge durumu yazabiliriz. Alttaki şekli incelediğimizde de yine bir denge çizgisi çizelim. Bunu şekildeki gibi hangi kolda aşağıdaysa sıvı seviyesi tam oraya getirelim. Demek ki buradaki toplam basınç buradaki toplam basınca eşit olmalıdır. E, son iki anlattığımızda da, e, dikkat ettiğiniz gibi P sıfırlar her iki tarafta da olduğu için birbirini götürüyor. Dolayısıyla bir daha onu denklemimize yazmayalım. Buna göre buradaki toplam basınç F bölü S bir artı H D G sıvı basıncı eşit olmalıdır buradaki toplam basınca, yani G bölü S iki şeklinde yazdığımızda bununla ilgili yorumları yapıp soruları rahatlıkla çözebiliriz. Bununla ilgili şekildeki gibi bir animasyonumuz var. Şimdi öncelikle, e, burada bir su cenderesi bize verilmiş. Bunun dar kolu S kesitli, geniş kolu ise iki S kesitli ve eşit ağırlıkları buraya koyduk. Pistonların ise ağırlığını şu anda önemsemiyoruz. Bu durumda, e, şimdi sistemimizi incelersek eğer bu kolda piston üzerinde, yani sıvının üzerine yapılan basınç G bölü S. Buradaki basınca baktığımızda ise G bölü iki S olduğunu görüyoruz. E, dikkat edilirse buradaki basınç daha fazla. E, sıvılar burada, e, konumuzun Pascal ilkesi bölümünde de söylediğimiz gibi, e, eğer basınç farkı varsa sıvı burada hareket edecektir. Buna göre buradaki basınç daha fazla olduğu için yüksek basınçtan alçak basınca doğru sıvı hareket eder. Yani böyle bir denge durumu olamaz.
İnceleyelim şimdi buradaki hareketi. Görüldüğü gibi burada şekildeki gibi bir hareket oldu. Buradaki basınç yüksek olduğundan dolayı sıvı alçak basıncın olduğu tarafa doğru hareket etti. Buradaki yükselme durumu da önemli. Sıvılar sıkıştırılamadıklarından dolayı e, sıvı, hareket eden sıvı miktarının eşit olması gerekiyor. Biraz önce pistonumuz buradaydı. Bu pistonun ittirdiği sıvı şekildeki bölmeyi dolduruyordu. Yani buradaki sıvı hacmini eğer düşünürsek yükseklik H, kesit de S olduğundan dolayı taban alanı çarpı yükseklik. Yani biz buradan H çarpı S kadarlık sıvıyı ittirdik. Dolayısıyla bu sıvının buraya dolmuş olması lazım. Biraz önce piston buradaydı. L düzeyindeydi. Şimdi K düzeyine çıktı. Yani şekildeki gibi hareket eden buradaki sıvı hacmini de eğer hesaplarsak taban alanı görüldüğü gibi iki S, e, yüksekliğin ise H bölü iki olduğunu görüyoruz. Buradaki ikiler götürdüğünde görüldüğü gibi ittirilen sıvı, sıvıyla e, orada e, görüldüğü gibi ittirilen sıvıyla orada e, pistonun altında hareket eden sıvı miktarı birbirlerine eşit. Şimdi bu sistemin dengeye gelmesi için eğer biz buradaki iki S kesitli pistonun üzerine bir daha eğer G ağırlıklı özdeş cisimlerden koyarsak bu durumda buradaki basınç iki G bölü S olacak. Ve iki G bölü S diğer pistonun üstündeki G bölü, pardon ve iki G bölü iki S ikiler birbirlerini götürdüğünde diğer pistonun üzerindeki G bölü S'lik basınca eşit olduğu için basınç dengesi sağlandığında sıvı seviyelerinin de tekrar eşitlenmesi gerekir. Şimdi tekrar devam ettirirsek eğer G geldi ve basınçlar eşitlendi. G bölü S iki G bölü iki S'ye eşit olduğundan şekilde görüldüğü gibi yine denge sağlanmış olacaktır. Konumuzla ilgili doksan iki yılında çıkmış şekildeki örnekte e, düşey kesiti şekildeki gibi olan bir kabın ağırlığı önemsiz pistonlarının kesit alanları iki S, S ve iki S olarak veriliyor. F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulandığında bu pistonlar aynı düzeyde şekildeki gibi dengede kalıyor. F bir eğer on Newton ise F iki ve F üç kaçar Newton'dur? Burada e, ikili ya da üçlü ya da daha fazla sayıda e, kolların olmasının bir önemi yok. Biz bir denge çizgisi çiziyoruz. Ee, ve aynı sıvı içerisinde aynı hizadaki herhangi iki noktadaki toplam basınç eşittir demiştik. Dolayısıyla buradaki toplam basınç, buradaki toplam basınç ve buradaki toplam basınç birbirine eşit olmalı. Burada F biri on Newton olarak soru bize veriyor. Ee, dolayısıyla buradaki basınç on bölü iki S. Dolayısıyla on bölü iki S de beş bölü S yapıyor. Aynı basınca ulaşabilmek için F ikinin değerinin beş Newton olması gerekir. F üçün değerinin de on Newton olması gerekir. Bu durumda on bölü iki S eşittir beş bölü S eşittir on bölü iki S olacaktır. Buna göre sorumuzun cevabı F iki beş Newton, F üç de on Newton, yani E seçeneğidir.
Yine sınavda sorulmuş bir diğer soru da şekildeki gibi su cenderesi ile ilgili. Ee, şekilde düşey kesite verilen U borusundaki X Y pistonlarının kütleleri eşit, kesit alanları sırasıyla S ve iki S olarak veriliyor. Burada pistonların kütleleri eşit bir ağırlıkları var. Denge durumunda sıvı düzeyleri arasındaki fark da şekilde görüldüğü gibi H kadar. Burada X'in kütlesine, e, ağırlığına M G diyelim. Aynı şekilde Y'nin ağırlığı da M G çünkü kütleleri bize eşit olarak verilmiş. X'in, e, uyguladığı S yüzeyine uyguladığı basınç M G bölü S, Y'nin ise uyguladığı basınç M G bölü iki S, yani daha az basınç uyguladığı için yüksek basınçtan alçak basınca doğru sıvı hareket etmiş. Şimdi daha önce de gördüğümüz gibi bir denge çizgisi çizelim. Aynı sıvı içerisinde aynı hizadaki basınçlar eşit olması gerektiğinden dolayı denge çizgimizi buraya çıkaralım. Buradaki toplam basınç M G bölü S eşittir. Buradaki toplam basınç M G bölü iki S artı H D G sıvı basıncı. Buradan M G bölü iki S'yi diğer tarafa aldığımızda M G bölü iki S eşittir H D G şeklinde bir denklem buluruz. Sorumuzun devamında şu söyleniyor. X pistonu U borusundan çıkarılırsa, yani bu pistonu buradan aldık. Ee, yeni denge durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur denilmiş. X pistonu oradan alındığında tek başına M G ağırlıkta Y pistonu kalıyor ve yüzeyde iki S olduğuna göre Y'nin yapacağı basınç M G bölü iki S olacaktır. Şimdi suyun üst tarafında M G bölü iki S'lik basınç var sağ tarafta. Sol tarafta ise bir şey yok. Dolayısıyla M G bölü iki S'lik basıncı dengeleyecek kadar sıvı yükselmelidir. Burada bulduğumuz denklemde M G bölü iki S'nin H yükseklikli sıvı basıncına eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sağ tarafla sol taraf arasındaki yükseklik farkının H kadar olduğu bir, e, şık bulmalıyız. Buna göre verilen şıkları incelediğimizde B seçeneğinde bunun istediğimiz gibi verildiğini görüyoruz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Bununla ilgili bir diğer sorumuz da ağırlıkları ve sürtünmeleri önemsiz S, S, iki S kesit alanlı pistonlarla kurulu su cenderesinde G, iki G ve X ağırlıklı cisimler şekildeki gibi dengededir. Buna göre X ağırlığı kaç G'dir denilmiş. Ee, burada sistem şekildeki gibi dengedeyken biz sistemin, e, herhangi iki kolunu kendi içerisinde inceleyebiliriz. Örneğin sadece buranın denge durumuna bakıp burası için bir denge çizgisi çizebiliriz. Yani bir denge çizgisi buraya çizerek iki G bölü S eşittir G bölü S artı H D G yazılabilir. Hemen bunu yapalım. Şekildeki gibi bir denge çizgisi çiziyoruz. Buradaki basınç iki G bölü S eşittir buradaki basınca. O da G bölü S artı bir de sıvı basıncı yani H D G. Buradan G bölü S'yi diğer tarafa atarsak eğer H D G eşittir G bölü S olarak şekildeki gibi bir denklem bulmuş oluruz. Şimdi aynı şekilde, e, X ile beraber diğer kolları kullanarak başka bir denge durumu yazalım. Örneğin şekildeki iki, e, kola bakalım. Burada da yine bir denge çizgisini bu sefer iki S'nin hizasından şekildeki gibi çizersek iki G bölü S artı H D G eşittir X bölü iki S olmalıdır. O denklemi de şekildeki gibi yazalım. Bir denge çizgisi çiziyoruz. Buradaki toplam basınç buradaki toplam basınca eşit olmalı. Buradaki toplam basıncı sağlayan iki G bölü S artı H yükseklikli sıvının yaptığı basınç yani H D G eşittir buradaki toplam basınç yani X bölü iki S. Biraz önce H D G'nin G bölü S'ye eşit olduğunu bulmuştuk. Bunu burada yerine yazarsak eğer iki G bölü S artı, e, G bölü S eşittir X bölü iki S. Buradan üç G bölü S eşittir X bölü iki S. Buradan S'ler sadeleşirse eğer X'in değerini altı G olarak bulabiliriz.